Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım ışığım iyidir. Duştan çıktım ve şu an yüzüm kurak bir çöl gibi adeta. Yani kupkuru, hiçbir şey sürmedim video çekeceğim için. Duştan çıktım ve direkt kameranın karşısına oturdum. Kullandığım serum ve maskelerin hepsini aynı anda peş peşe yüzüme uygulayacağım ve nasıl bir sonuç elde edeceğimizi göreceğiz. Eminim ki zaten çok parıl parıl bir cilt olacak. Hem ürünlerden bahsetmiş olacağım hem de ürünlerin işte yüzümüze nasıl bir etki ettiğini aslında beraber görebiliriz diye düşünüyorum. Şu an yine biraz kasıyorum. Birazdan açılırım gibi hissediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var biliyorsunuz ki. Umarım videoyu da beğenirsiniz. Bu şekilde. Farklı markaların farklı serumları ve maskelerini kullanarak aslında size de birkaç öneride bulunmak istiyorum. Tabii zart surt işte. Duştayken bunu kullandım. Bunu bana doktorum önermişti. Yüzümde birkaç böyle cilt problemi olduğu için önermişti ve o gün bugündür bunu kullanıyorum. Bu böyle, bunu geçebiliriz. Ondan sonra da tonik uyguluyorum. Tonik olarak da taramalıya bağladım. Tonik olarak da Zaja'nın şu ürünü kullanıyorum. Duştan çıksam bile tonik işini hiç ertelemiyorum. Sürekli uyguladığım bir şey. Şuralarda da bakın kırmızılıklar var. Yine cildimde böyle değişik bir şeyler çıktı. Doktora gittim. Bir şeyler verdi, ilaç verdi vesaire verdi. Bunları kullanıyorum. Bu ürünü sevmemin sebebi de başka markaların toniklerini de kullandım ve tonik olduğunu sanıyordum. Temizlediğini düşünüyordum. Ta ki bununla tanışana kadar. Tabii ki bundan da iyileri vardır. Bu ürün bana iyi geldi. Yeterli geldi. Çünkü gerçekten de kir çıkarıyor. Çok fazla da tonikten bir şey beklememeliyiz. Sadece çıkarsın yeter. Şu Body Shop'un ürünü var. Bir ürünün yanında eşantiyon olarak geldi. Ben de denemek istedim. Şöyle bir yapısı var arkadaşlar bunun. Aynaya bakmayayım. Direkt buradan yapayım istiyorum. Bunu böyle sürüyoruz arkadaşlar. Direkt kuru cilde. Bu kadarı bence yeterli. Ee, burnum ve çeneme çok fazla baskı yaparım. Yanaklarım çünkü acıyor. Havluyu alıyorum ve siliyorum. Dudaklarım inanılmaz kurudu bu arada. Bakalım, ben de çok merak ediyorum. Bütün e, serumlarımı aynı anda kullandığımda nasıl bir sonuç elde edeceğim çok merak ediyorum. Bu maske ne yapıyor onu söyleyeyim. Gerçekten de e, pürüzsüzleştiriyor, hala kalmış. Beceremiyor muyum, ne yapıyorum ben bunu? Ben de burnumdaki o e, elimize gelen şeyleri yok ediyor. Pürüzsüzleştiriyor. O konuda hemfikiriz. Şimdi kurusun. Evet, devam ediyorum. Belief'in papatya özlü böyle bir maskesi var bende. Yüzümüzü sürüyoruz. Ondan sonra da tanecikleri var. Bu, tane, bu jel formunda bu arada. Ee, sonra bu tanecikleri dilerseniz siliyorsunuz. Şimdi sürüyorum. Bu güzel bir ürün. Çok güzel nemlendirme sağlayan bir maske. Maske diye geçiyor. Bunu da bu şekilde sürüyoruz. Bu marka çok doğal içerikler üreten bir marka. Bakmanızı öneririm, tavsiye ederim.
Bu ürünü on dakika yüzünüzde bekletiyorsunuz. Ondan sonra da silme işlemi uyguluyorsunuz. Ama gece yatmadan önce yapıyorum maskeyi. O yüzden de hiç silme ihtiyacı duymuyorum ama bugün sileceğiz. Dediği gibi yapalım. O yüzden istiyorum. Şu an yüzüm de biraz yapışkanlığı kaldı tabii emilene kadar. Ama görüyorsunuz hemen emildi, hiçbir şey kalmadı yüzümde. Bebek gibi de yaptı. Önerildiği gibi kullanmış olalım. Hem de o tanecikler gitsin. Daha çünkü üstüne uygulayacağımız ürünler olacak. Evet, kurudu galiba. Açıyoruz. Body Shop'un Tea Tree'sine çay ağacı özünden sivilcem çıktığında genelde sürüyorum. Özellikle şu kısımlarıma ben bu ürünü kullanmayı ihmal etmiyorum kesinlikle. Özellikle şu kısımlarında benim çok fazla sivilce çıkar. Bu ürünün kokusu arkadaşlar sinek ilacı gibi, onu baştan söyleyeyim. Bir ara yüzüme çok ağır geldiğini düşünmüştüm bu ürünün. Çünkü ağır bir kokusu var. Yüzüme ağır geleceğini sanmama neden oldu. Roche-Posay'in serumu bittikten sonra tekrardan buna döndüm. Hala aramız iyi. Sinek ilacı gibi. Tam o yani. Raid'im var ya, Raid miydi? O markanın sinek ilacı gibi kokusu var. Ben bunu niye sürdüm? Yanlış sürdüm arkadaşlar. Tamam, artık bunu sürmüş olduk arkadaşlar. Bunu önce sürdüm. Bir maskem daha vardı. Onu sürmeyi unuttum. Artık bunu sürmüş oldum. Tekrardan sürmeyeyim. Ve gelelim benim etkisine inanılmaz şaşırdığım ve keşke videoda ilk kez deneseydim dediğim bir ürüne. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Rossmann'ın bir markası var Isana diye ve ben bu markayı kullanmıyordum. Çünkü zaten cildimde bu aralar problem olduğu için sürekli gördüğüm ama hiçbir zaman almadığım bir serumdan bahsedeceğim size. Isana'nın şu ampulleri arkadaşlar, eminim ki biliyorsunuz ve ben ilk kez kullandım. İnanın bunu ben üç dört gün önce aldım ve iki tanesini kullanma ihtiyacı hissettim. O kadar güzel nemlendiriyormuş ki ben böyle bir ürün hayatımda görmedim. Çıkaramadım ya. Bu ürünün gelip geçici, yani anlık böyle çok su bazlı bir ürün olduğunu düşünüyordum ki inanamadım. Bu kadar övmelerinin sebebini şimdi daha iyi anlıyorum. Her cilde iyi gelir mi asla bilmiyorum. Nasıl bir etkisi olduğunu, nasıl bir hissiyatı olduğunu sizlerle birlikte paylaşacağım. İkinci sıktığımda yanlış sıktım ve farklı taraflara gitti patlattığım için. Bunun bir formülü var mı? Yeni Isana üyelerinden olduğum için pek bilmiyorum. Biz alıyoruz. Elime alırken biraz kapatıyorum ki var çünkü her tarafa yayılabiliyor. Bu şekilde patlıyor arkadaşlar bu. Bu şekilde patlıyor. Böyle yüzünüz inanılmaz. Bak şu an bile bu var ya. Bu çok güzel, çok değişik bir şey bu. Elime alıyorum. O kadar yoğun ki yapısı. Ve yüzüme sürüyorum. Gerçekten iyi izleyin. Gerçekten inanamıyorum. Ve işin komik tarafı birazdan bu yağ gidecek arkadaşlar. Bu yağlı görünüm kendisine kuru bir görünüme bırakacak. Bu şekilde.
Ben biraz beklemem gerekiyor. C serumu diye geçiyor. C vitamini yok bunun içinde. C vitaminini bulup da seruma katmak o kadar kolay bir şey değil. Maliyet isteyen bir şey. Bunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Ama ürünün yapısı gerçekten güzel. Bence önce Lauder'ın biliyorsunuz klasik aslında gece serumu. Bu serumu çok seviyorum ben de. Gece sürüyorsunuz. Sabah gerçekten de güzel bir parlak bir cilt elde ediyorsunuz. Bu şekilde alıyoruz. Sürüyorum. Birkaç damla. Sonra bunu bu şekilde yayıyoruz. Biraz pahalı bir serum. Fakat günde bir kere sürüyorsunuz. O da gece. Ve siz üç pompa almazsınız da aslında iki pompa alırsınız, bir pompa alırsınız. Daha da uzun kullanabilirsiniz. Zaten bereketli de bir ürün. Bir pompası bile aslında yüze yetiyor. Çok böyle kuru bir cildiniz yoksa sabah da parıl parıl bir ciltte uyandığınızı söyleyebilirim. Ben bu serumu seviyorum. Gelelim Embryoliss'in bu serumuna. Ben bunu kremiyle birlikte aldım. Odaklamıyor şu an. Aa, gözükmüyor. Gördüğünüz ürünlerin çoğunu zaten ben yıllar yıl önce keşfettim. Şimdi birazdan bir tane daha ürün kullanacağım. O ürünü de çok önceden keşfetmiştim. Sonradan e, meşhur olan ürünler de aralarında. Bu şekilde pompalı. Ben genelde parmağıma alıyorum bu serumu ve yüzüme uyguluyorum. Bu serum hacimisi gibi kokuyor, onu söyleyeyim. Şu an cildim o kadar bebek gibi oluyor ki arkadaşlar size anlatamam. Hiç yağlı bırakmıyor. Güzel emilen bir serum. Hiçbir yan etkisini de görmedim ben bu serumun. Zaten eczanelerde de satılıyor bildiğim kadarıyla. Kremi de bu şekilde. Kremini de dilerseniz sürerim. Sanki hiçbir şey sürmemişim gibi yüzüme. Bunu da size bir ürün daha göstereceğim. Şimdi gelelim Face Lab'in bu ürününe. Biraz önce bundan bahsetmiştim. Ürün de benim çok önceden keşfettiğim bir ürün. Cildi inanılmaz parlatıyor. Cilde çok yararı olduğunu düşünmüyorum. Bu, bu C vitamini serumu diye geçiyor. Sana da olduğu gibi C vitamini etkisi e, olduğunu düşünmüyorum. Ama içine ne koyuyorlarsa gerçekten cildi parıl parıl yapıyor. Yazın özellikle bunu kullanıyorum. Şimdi göreceksiniz cildim bambaşka bir boyuta geçecek. Bu çok değişik bir ürün. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yüzünüzde yan etki yapabilir. Asla kefil değilim. Sadece gerçekten parlatıyor. Açtım. Bundan önce süreceğim bir şey var mıydı onu düşünüyorum. Çünkü bu son artık radde olabilir yani bundan sonrası. Bu da pompalı bir ürün. Bu şekilde alıyorum. İnanılmaz yapışkan bir ürün, onu söyleyeyim. Yüzümü bazı yerlerini yaktı. Yok ya bu serum yüzünüze yaptığınız bütün iyilikleri yok edebilir. Biraz yapışkanlık bırakıyor. Ama yüzümün emmesi peki bunların hepsini. İnşallah yarın sivilce çıkmaz. <laughs> Emdikten sonra da biraz böyle şey kalıyor. Yapış yapış. Elimde iki tane krem var. Üç tane var diyeyim. Bir tanesi çünkü fondöten etkili. Arada fondöten sürmem gerektiğinde kremini kullanıyorum. Fondöten olarak genelde. Ama şu an bunu eliyorum. Bunu hiç sürmeyeyim. Bu iki kremden birini kullanacağım. Sephora'nın gerçekten çok organik, doğal bir kremi. Bir de Embryoliss'in bu, e, bu serumun kremi olan kremi. Oğlum bunların da ikisini kullanmayalım artık ya. İkisi de makyaj bazı olarak kullanılabilir. Tekrar tekrar söylüyorum. Özellikle Embryolisse. Bazı makyajlar zaten bu kremi kullanıyor. Ama bu parlak. Ee, Sephora'nınki biraz daha kuru. Aslında daha makyaj bazı olabilecek düzeyde. Elime aldım. Sürüyorum. Ay yoruldum. Acaba cildim yarın nasıl olacak? Elimi de şöyle yapayım. Anne sürebilirim ki bu cilde acaba? Gelelim göz altına. Procsin'in şu gözaltı serumunu kullanıyorum. Normalde Kore ürünü kullanıyorum. Kullandığım birkaç, hatta beş altı tane Kore ürünü var. Hepsi bitti. Onların da videosunu yapmak istiyorum ama biraz daha kanalım geliştikçe aslında onları konuşmak istiyorum. Onları da halihazırda bekletiyorum. Çok güzel Kore ürünü olan bir gözaltı kremini kullanıyordum ben. Ee, şu anda bitti. O yüzden Procsin vardı elimde. Procsin'i kullanacağım. Böyle bir şey var. Bunu böyle ben sıkmıyorum bile. Kenarlarda kalanı sürüyorum. Çünkü o yeterli oluyor. Aman akmasın. Böyle. O kadar çok krem sürdüm ki size yemin ediyorum şu an bu gözaltı kremi ulaşmıyor aşağıya. Kremlerin üstünde kayıyor. Eğer beni izleyip kanalıma abone olursanız bak Kore ürünlerini de size tanıtacağım. Çok güzel ürünler, emin olabilirsiniz. Cildim nasıl ışıl ışıl oldu. En sonda hadi bunu da sıkayım tam olsun. En sonda da M A C'in Peki bütün maske ve kremlerimizi arka arkaya kullanırsak bu şekilde bir surat elde ediyormuşuz. Umarım yarın sivilcem çıkmaz. Ama benim için çok güzel, eğlenceli bir deneyim oldu. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. O zaman haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.